Sabiha Ayverdi Anadolu Lisesi. Deprem oluyor, dikkat. Deprem oluyor, dikkat. Çök kapan tutun. Çök kapan tutun. Başını koru. Sakince tahliyeyi bekle. Koşmadan, konuşmadan, itmeden, binayı tamir. Başını koru. Başını koru.
Bildiğiniz gibi Mart'ın ilk haftası bir yedi Mart tarihler arasında ülkemiz deprem haftası olarak bütün faaliyetleri, etkinlikleri yapıyor. Bu deprem haftasında İçişleri Bakanlığımız, AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda iki bin yirmi iki yılını Afet Tatbikat Yılı ilan etti.
Bakanlığımızın belirlemiş olduğu amaçlar, hedefler doğrultusunda ülkemizde yıl boyu, aynı şekilde İstanbul'umuzda yıl boyu pek çok sayıda tatbikatlar yapılacak. Belirtilen temalar doğrultusunda elli beş bine yakın sayıda temada tatbikatlar yapılacak. Deprem haftası münasebetiyle İstanbul'umuzda ve ülkemizde saat on bir otuzda, yani az önce biz Zeytinburnu'nda buradaki deprem tatbikatına katıldık. Samiha Ayverdi Anadolu Lisemize konuk olduk. Buradaki sekiz yüz yetmiş dört öğrencimizle beraber biz deprem anı ve tahliye tatbikatını az önce gerçekleştirdik. Deprem anında yapılması gerekenleri yaptık. Hakeza hemen akabinde ikinci bir anonsla birlikte biz eğitim çalışmalarında belirtildiği üzere tahliyemizi yaptık. Okul bahçemizde daha önce deklare edilen toplanma alanında bir araya geldik. Şunu söylemek istiyoruz İstanbul'umuza, bütün hemşehrilerimize Zeytinburnu'ndan sesleniyoruz bu okul bahçemizden. Değerli kardeşlerim, afetler bizim elimizde olan şeyler değil. Afet bilincinin sağlanması, afetlere karşı hazırlıklı toplum oluşturmak bu tatbikatların en temel amacı. Bu amacı gerçekleştirmek üzere biz bugün Samiha Ayverdi okulumuz öğrencilerimizle beraber bu tatbikatı gerçekleştirdik. Allah ülkemizi, şehrimizi tüm afetlerden korusun diyoruz.